Herkese merhabalar. Ee, herkese diyorum. Çünkü burada yapacak olduğum çalışmada hem öğrencilerimi, hem kız hem erkek öğrencilerimi, hem bayan hem erkek velilerimi, her kesimden kim olursa olsun herkese hitap edecek bir çalışma yapmak istiyorum. Bir çalışmaya yenice başlıyoruz. Şöyle ki, e, bu malum koronavirüs sebebiyle hepimiz evlerdeyiz. Evlerde zaman geçiriyoruz. Çocuklarımız özellikle evlerde sıkılıyorlar. İşte e, E B A üzerinden dersler yayınlanıyor. E, öğretmenlerimiz WhatsApp üzerinden ödevlendiriyor ya da canlı derslere çocuklar bağlanıyorlar. Ama sıkılıyorlar. Nasıl? Çocuklarımız e, açıyorlar videolardan ya da işte tabletten, bilgisayardan olsun oyun oynuyor, video izliyor. E, değişik olumsuz alışkanlıkların üzerinde daha fazla durmaya başladılar. Ben de beden eğitimi öğretmeni olarak e, bu çocuklarımızı evde hani daha fazla nasıl hareketlendirebilirim düşünürken halk oyunları üzerinde durmaya karar verdim. Vakit buldukça videolar çekeceğim. Ee, belli başlı bizim Denizli Acıpayam yöresine ait olan belli başlı oyunlardan gireceğim. Hani buralarda e, hem çocuklarımız öğrenir, hem velilerimiz izleyen, bu videoyu izleyen velilerimiz rahatlıkla öğrenebilir şekilde göstereceğim. Hani bunu okuldaki işte on on dört yaş grubu çocuklara değil, bütün yediden yetmişe kadar yaş grubunda olan herkese e, hitap edecek şekilde zeybek derslerimize başlayacağız. Neyle başlayacağız? İlk oyunumuz Harmandalı olacak. Yani bütün Türkiye'de artık e, düğünlerde olmazsa olmaz vazgeçilmezlerimizden bir tanesi Harmandalı. Her düğünde çalıyor, her sünnette çalıyor, her ortamda çalıyor. Bunu bilmek gerekiyor diye düşünüyorum. Hani artık bir gereklilik haline aldı. Ee, Harmandalı'na başlamadan önce temel duruşlardan başlayacağım. Erkeklerin bir temel duruşu var. Hazır duruşumuz. Bayanların yani kızların bir e, hazır duruşu var. Önce ben erkeklerle ilgili olan kısmı göstereceğim. Bugün zaten duruşlar işte hazır duruşumuz, kollarımızın yukarıda olduğu zamanki duruşumuz. Bu duruşları göstereceğiz, göstereceğim ve burada sonlandıracağım. Sonraki videomda Harmandalı'nın ilk figürü, düz figüre geçeceğiz. Erkekler, e, ayaklarımız omuz genişliğinde açık olacak. E, her iki ayağımızda vücut ağırlığımız eşit bir şekilde, dengeli şekilde yığılmış olacak. Dik duruyorum.
Karşıya bakıyorum. Kollarım yanda. Bakın yanda. Bu şekilde çok fazla yakın değil. Biraz böyle yana doğru da açıyorum. Duruşumuz bu. Yandan göstereyim. Erkekler için duruşumuz bu şekilde. Dik duruyoruz. Karşıya bakıyoruz. Bu oyuna ya da figüre başlamadan önce bizim almış olduğumuz pozisyon, yani hazır duruşumuz. Erkeklerin bir de oyun içerisinde kolların yukarıda olduğu bir pozisyonu, bir duruşu daha var. Onu da göstereyim. Kollarımız, kaldırdım kollarımı. Bakın, ellerim şu şekilde yapabiliriz. Ee, başımı tutuyorum. Her iki elimle başımı tutayım. Elimin almış olduğu şekil bizim elimizin yukarıda durmuş olduğu şekil olacak. Baş parmağımız aşağıda. Bakın parmaklarım çok bu şekilde gerdirerek açmıyorum. Hafif serbest bir şekilde açık. Kolum uçak gibi dümdüz değil, hafif öne doğru geldi. Bu şekilde. Diğer kolumu da alayım. Oyun içerisinde oynarken bu elimiz hiçbir zaman başımızdan daha aşağıya düşmeyecek. Karşıdan duruşumuz bu erkekler. Yandan göstereyim, bir de yan profilden göstereyim. Şu şekilde çok daha rahat görebilirsiniz. Yine dik duruyoruz. Şimdi Denizli yöresi gösterecek olduğum için Denizli yöresi parmağı tıklatırken belli bir tavrı ortaya koyar. Bu tavır parmağı tıklattığımızda baş parmağımız işaret parmağımızın olduğu yerde bu şekilde kalıyor. Orta parmaktan tutuyorum, tıklatıyorum, burada kalıyor. Her ikisini göstereyim. Ritim. Ana ritimlerde parmağımızı tıklatırız. Erkeklerle olan duruş kısmımız bu kadar. Bayanlar, yani kızlar, işte öğrencilerim, velilerim, her neyse, kimler bu videoyu izliyorsa onlar için ee, sol ayağınızı şu şekilde göstereyim. Sol ayağınız bayanlarda parmak ucunda. Bu şekilde. Ağırlığım, vücudumun ağırlığı tamamen sağ ayağımın üzerine binmiş durumda. Bakın sol ayağımı kaldırdığımda vücudumda herhangi bir e, hani yalpalama olmuyor. Sol ayağımın ucundayım. Dik duruyorum. Sol ayağım denge ayağım, sağ ayağım Ağırlık ayağı. Dik durdum. Sol ayağım bu şekilde, parmak ucunda. Ellerimi açtım. Erkeklerdeki gibi değil, biraz daha kibar. Orta parmağımı hafif de aşağıya doğru veriyorum. Duruşum bu şekilde bayanlarda. Hafif de yüzümde bir gülümseme tavrı olması gerekiyor. Dik duruyorum. Yandan göstereyim. Bu şekilde. Dik duruyorum. Karşıya bakıyorum. Bir de böyle gösterelim. Sol taraftan daha rahat bir şekilde ayağımız görünsün. Burada ayağım önünde değil, çok yanında değil. Bakın şu şekilde. Çok yanda da değil. Tam sağ ayağımın yanında. Evet. Bayanların hazır duruşu bu şekildeydi. Bayanlarımızın e, oyun içerisinde kollarını yukarıda tuttukları bir duruşumuz daha var. Yani kollarımızın yukarıda olduğu. Oyun esnasında e, kol pozisyonumuz ne olacak? Bunu göstereceğim. Erkeklerde göstermiştim. Bayanlarda da kollar yandan kaldırdım. Şu şekilde. Bakın. Burada doksan derece, doksan derece. Diğer kolum da yine aynı şekilde. Ee, şu şekilde yandan baktığınızda bakın şu şekilde dümdüz açmış değilim. Yaklaşık kırk beş derece kadar öne aldım. Ellerim dik bir şekilde çıkıyor kolumdan. İçeriye doğru kapalı değil ya da kollarım çok kapalı değil. Bu şekilde açtım, kollarımı kaldırdım ve bekliyorum. Avuç içim, bakın avuç içim şu şekilde karşıda. Burada parmağımı tıklatacak olduğum şekle alıyorum ellerimi. Tıklattım, tıklattım. Ana ritimlerde erkekler de bayanlar da aynı şekilde parmaklarını tıklatıyorlar. Şu şekilde. Dik duruyor, karşıya bakıyor. Oyun esnasında tabii ki ilk başlarda işte ayaklarımızı e, düşüneceğiz ya da kollarım nasıldı diye düşünürken işte ayaklarımızın pozisyonu değişecek. E, zaman zaman ufak tefek hatalar yapacağız ya da kollarımızın pozisyonunu unutmuş olacağız. Çünkü aklımız ayaklarımız işte şimdi mi basacaktım, şuraya mı basacaktım derken kollarınızın pozisyonunu bozmayacağız. Bu kollar aşağıya düşmeyecek ya da bu kollar içe doğru kıvrılmayacak. İçe doğru bükülü bir şekilde kalmayacak. Oyun esnasında kolunuzu yukarıya sabitleyin. Sabitleyin. Erkeklerde buydu, bayanlarda bu. Sabitleyin ve oyununuzu bu şekilde e, oynayalım. Evet, bu ilk videomuz. Çok da böyle sıkmak istemiyorum. Çok uzun bir video değil. Bundan sonra zaten beş ila on dakika arasında tahmini e, kısa videolar çekerek e, sizlerle buluşacağım. Sıkmadan istediğiniz zaman videoyu duraklatırsınız. Hoca burada ne söylemişti? E, nasıl yapıyorduk? Bir bakarsınız, kendinize uygularsınız. E, videolardan çok rahatlıkla yararlanırsınız. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.